Merhabalar. Bu yayınımızda ortaokul ve liseye devam eden öğrencileri ve eğitimcileri ve tabii anne babaları ilgilendiren bir bilgi paylaşmaya çalışacağım. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Biliyorsunuz Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde ölçme değerlendirme kısmında değişiklikler gerçekleşti ve bu 9 Eylül'deki değişikliklere göre okul sınavlarında artık hani çoktan seçmeliden ziyade bizim eski usulü klasik sınav diyeceğimiz tarzda soruların sorulması vurgulandı. İşte Türk Dili Edebiyatı dersleri, Türkçe derslerinde dinleme, konuşma gibi uygulama, ölçmenin yapılması vurgulandı. Peki şimdi tabii yıllardır biliyorsunuz bizim de hep eleştirdiğimiz, velilerin, eğitimcilerin eleştirdiği bir nokta vardı. Hani test usulü çocuklar hazırlanıyor, dolayısıyla işte kompozisyon yazamıyorlar, işte kendini ifade edemiyorlar, dilekçe yazamıyorlar veya üst düzey bilişsel düşünme becerilerinde körelmeler oluyor tarzı eleştiriler vardı. Bu sistem büyük ihtimalle bununla alakalı hani ilerleyen süreçte öğrencilerde test dışındaki diğer yöntemleri de uyum sağlamalarını sağlamak için yapılmış. Ama tabii öğrenciler buna alışık olmadıkları için de veya öğretmen de acaba nasıl sorular sorulacak, bunun belirlenmesi ve bir ülke bazında bir hani ortak bütünlük sağlanması adına örnek kitapçıklar yayınlandı. Şimdi beraber bu kitapçığı inceleyelim. Önce nerede yayınlandı? ODSGM meb.gov.tr adresinde yayınlandı örnek sorular ve kazanım listeleri. Bu linki açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman yazılı sınavlarla alakalı olarak ne diyor? Önce açıklamaya bir bakalım. 9 Eylül'de yürürlüğe giren ölçme ve değerlendirme yönetmeliğine vurgu yapılmış ve yazılı sınavlarla ilgili örnek soru işte kazanım tabloları yayınlanmıştı. Şimdi de örnek sorular diyor, ulaşıldı diyor. Burada arkadaşlar baktığımız zaman sisteme şöyle bakacak olursak birinci dönem birinci yazılı. Yani buradaki örnekler birinci dönem birinci yazılı örnek soru kitapçıkları. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani ortaokul ve lise grubu ile ilgili olarak her sınıf düzeyinde dersler olduğunu görüyoruz. Ve her ders tek tek inceleyelim. Diyelim ki 9. sınıf Türk Dili Edebiyatı'nı tıklayalım örneğin. Buraya geldiğimizde 9. sınıf 1. dönem 1. ortak yazılı konu, soru dağılım tablosu ve örnek senaryolar. Bakalım burada ne var? İşte diyor ki konular şu, buradaki kazanımlar nedir? İşte okuma, metni anlama ve çözümlemede kazanımlar. İl ilçe genelinde yapılacak ortak sınav 3 diyor. Ve burada şu kazanımla ilgili ikinci senaryoya bakılması gerekir. Yukarıda açıklama kısmı var zaten. İkinci senaryo örnek verilmiş. İkinci kazanımla ilgili olarak birinci senaryoya bakın denmiş.
Hikaye konusu ile ilgili olarak her kazanım burada var ve hangi kazanımdan kaç tane hani şuraya bakın ortak sınavda ne sorulacağı ile ilgili. Bakın şurada birinci senaryo diyor. Hangi senaryo? Yani hani okul genelinde yapılacak ortak sınavda birinci senaryo, ikinci senaryo ya vurgu yapılıyor. Şimdi buraya bakalım bu senaryolar neler diye. Her kazanımla ilgili görüyorsunuz burada açıklamalar var. Ve ek 1 kazanımlar tek tek yazılmış burada. Hani öğrencinin neyi öğrenmesi gerektiği ile ilgili vurgulanmış. İniyoruz aşağıya şimdi. Mesela örnek senaryo 1. Soru sayısı 2 soru buradan olacakmış. Basit bilişsel süreç ölçmelik sorular. Senaryo 1'deki 2 ve 4. sorular diye vurgu da yapılmış. Hemen bakalım burada senaryo 1. Giriş ünitesi yazma, niçin yazıyoruz, nasıl yazmalıyız soruları çerçevesinde öğrencinin serbest metinler yazmaları sağlanır. Niçin yazıyoruz sorusunu anlam bütünlüğü olan ve en az 5 cümleden oluşan bir paragraf yazarak cevaplayınız. Yazdığınız paragrafın yazım ve noktalama kurallarına uygunluğu değerlendirmeye dahil edilecektir tarzı bir senaryo 1. Kazanıma göre olarak da yukarıdaki isim türlerine parçada geçen birer örnek yazınız. Tekil, çoğul, cins, özel, somut, soyut gibi paragrafta bunun içerisinde örnekler yapılıyor. Bakınız doldurmalı şeklinde. Başka bir şeye bakalım, başka bir derse bakalım. Diyelim ki işte 10. sınıf matematik tıklayalım. 10. sınıf matematiğe geldiğimizde yine burada hedef kazanımlar var. 10. sınıf düzeyinde. Senaryolar, bu kazanımdan hangi senaryodan kaçar soru geleceği var. Aşağı doğru indiğimizde inelim aşağı doğru senaryolara doğru inelim. Bakınız. Mesela senaryo 1. Kazanım işte 10, 1, 1, 1. Olayların gerçekleşme sayısını toplama ve çarpma yöntemi kullanarak hesaplar. Buna göre de A şehrinden B şehrine 3, B şehrinden C şehrine 2 farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre Mert'in A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidebileceğini bulunuz tarzı bir örnek senaryo yapılmış. Bir başka soru tarzı bakınız burada. Her kazanımla ilgili örnek sorular. Yukarıda kazanımlara baktığınız zaman da tabloya tekrar gelecek olursak bu kazanımla ilgili olarak da birinci senaryo, ikinci senaryo ve üçüncü senaryodan kaçar soru gelebileceği ile ilgili örnekler burada gösterilmiş veya işte bu örneklere uygun yapılabileceği ile ilgili örnekler kazanım olarak gösterilmiş.
Ortaokul grubunda da aynı şekilde 6, 7 ve 8. sınıf düzeyinde örnekler olduğunu görüyoruz. Mesela 8. sınıf fen bilimlerini tıklayalım. Aynı şekilde kazanımlar var, örnek senaryolar var ve buna bağlı olarak da 7 buradan kaçar soru olduğu ile ilgili. Bu kazanımla ilgili olarak örnek sorular bu şekilde gösterilmiş. Şimdi burada baktığımız zaman aslında şöyle gelelim. Buraya geldiğimiz zaman aslında şunu fark ediyoruz ki soru tarzları, hani bizim aslında yeni nesil soru vesaire diyoruz ama hani genelde çocuklar, öğrenciler çoktan seçmeliye göre hazırlanıyorlar. Evet, hani ulusal sınavlarda objektif açıdan çoktan seçmeli hani soruluyor. Ancak öğrencilerimizi de hayatta hazırlamak da söz konusu. Üst düzey bilişsel beceri ölçmek de söz konusu. Dolayısıyla bakanlık bu tarafa doğru bir hani soru tarzlarında ve hazırlık tarzlarında bir hani güncelleme yapmış ve bir bütünlük sağlanması adına da örnek sorular. Büyük ihtimalle bu birinci dönem ve birinci ortak sınavla ilgili örnek sorular ve hangi kazanımlardan sorulacağı belirtilmiş. İkinci sınavla, birinci dönem ikinci sınavlarla ilgili de benzer bir yayın, hani çalışma örnek kitapçık yayınlanacağı buradan anlaşılıyor. Çünkü birinci sınavlarla ilgili böyle bir çalışma yapıldığına göre ikinci sınavlarla ilgili de bir kitapçık yayınlanacak olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda ODSG ve meb.gov.tr adresini bizler takip etmeye devam edeceğiz. Öğrencilerin çalışma tarzlarında bu soruları mutlaka incelemeleri, tabii öğretmenler zaten bu kazanımlar okullara gönderildi. Öğretmenler buradaki kazanımlara göre soruları hazırlayacaklar. Bunlara hani uygun hazırlayacaklar. Öğrencilerin de çalışma yöntemlerinde gerek sözel derslerde gerek sayısal derslerde çalışırken mutlaka velilerin, öğrencilerin buradaki ODSGM'deki örnek kitapçıkları incelemeleri ve çalışma yöntemlerini buna uygun olarak revize etmelerinde fayda var. Yani hep işte test usulü çalışıyorsa bir öğrenci, orada açık uçlu bir soruda ne yapamayabilir? Belki uzun bir kompozisyon yazamayabilir veya işte anlatınız tarzı bir şey olduğu zaman bunu cümle kurarak onu yapamayabilir veya açık uçlu yapamayabilir. Bu anlamda öğrencilerimizin çalışma yöntemlerini birinci sınav öncesinde bu örnek soruları inceleyip buna göre güncellemeleri yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Yine süreçle ilgili farklı gelişmeler olduğunda sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip eder, beğenir ve paylaşırsanız da mutlu olurum. Görüşmek üzere diyorum. Öğrencilerimize de başarılar diliyorum gelecekleri sınavlarda. İyi akşamlar.